Evet arkadaşlar, şu anda arıyı başka bir kovana aktaracağız. Aktaran arkadaş Ruhi. Aynı zamanda bu arı e, yalancı anaya kaçmıştı. Ana verdik. Anayı tutmuş.
Yaklaştır, yaklaştır. Yaklaştır, göster.
Evet, ana.
Ha, ana arı.
Yakla, yaklaştır, kameraya yaklaştır.
Döllenmiş ve yumurtlamaya başlamış bir ara.
Ana arıyı bulduk. Kovanlarda çalışmalar her zaman kovanın arkasından olur arkadaşlar.
Dört çıtalık bir ara.
Bir tane fazla getirmişik.
Olsun. Götürürüz geri. Fazla önemli değil. Fazla olsun da eksik gelmesin diyor ben sana.
Al Ruhi.
Çuval getirdin mi?
Çuval var burada.
O çuval ufak gelir ona.
Unut, unuttum, getirmedim.
O çuvalın üstüne ufak gelir. Ha, denk geldi lan.
Kapa.
Kapağı nerede?
Evet, yine Sapanca arılığımızdan
Bak ya.
bir kovan aktarma videosu izlediniz arkadaşlar.
Sonra bir daha. Ya da ters koyuyor var.
Aktarma işi bitti. Teşekkür ederiz. İyi seyirler dilerim.
Ters koyuyor sonra